Arka taraftan Reach'le ilgilendiği için gelemedi.
Tutuştur da.
Bakalım Reach düşecek mi orada? Neyse kırmızı güçlendirme var ama Dumble'dan güzel ulti geçidi de yakaladı.
Dumble neler yapıyorsun Dumble?
Dumble o skoru Naru'ya kazandıracak gibi görünüyor. Reach sıçrası var mı?
<laughs>
Şimdiki Tiamat ve Jaurim'le.
Oo.
Thaldrin'in katılması aynı şey değil bu arada, orta koridorda güzel bir combo geldi Gragas'tan.
Naru yok etti.
Yalnız devam edebilecekler mi orada? Kazey Bard ultisini yakalamayı başardı Dumble. Biraz erken bir vücut darbesi. Bu Kazey'nin kurtulmasıyla mı sonuçlanacak? Agresif bir sıçra geldi.
Açu kullandı ve bunda başarılı oldu diyebiliriz. Diğer taraftan şimdi Bard ultisi geliyor. Kase az önce kullanmıştı o sıçraması. Bakalım orada alacaklar mı? Kase'yi bir de kule altına attılar. Kase'ye neler yaptılar? Kase orada düşecek, üzerinde tutuştur da var. Açığı bırakmak istedi ama yok dedi Savaş. Bende kalacak. Göbeğimde kal dedi ve orada bir skor da almayı başardı Supermassive.
Bayağı hayatta kaldı bu arada Kazey. Orada kredisini vermek lazım. Yani 4.
Açığı bırakmak istediler ama çok fazla ilerlerse onu durdurmak güçleşebilir. Özellikle ayrı kitlesi konusunda.
Şimdi bir Bard ultisiyle beraber savaş başlatmak isteyecekler mi? Bakıyorum Kazey yine araya aldılar ve yaptığını tahmin ediyorum.
Kase. Evet.
Şimdi yalnız Spencer Thaldrin'in mücadelesine açık atıldı ve bir anda işler Thaldrin'in lehine gelişecek gibi görünüyor. İnfazdan kaçmayı başardı. Karşı hamle sersemletti bu arada Thaldrin'i ve sıçrasını da kullanarak oradan çıkıyor. Şimdi Reach orada ama arkadan bir anda kapan.
Oo.
Rakibin gözünü korkutma amaçlı bir ulti. Çünkü rakibin altın farkı o kadar fazla ki eşyalara da yansımış durumda.
Reach.
Reach yine o patladı. Ve böyle bir senaryo ise bu arada arka arkaya iki sıçra koza tutmadı. Diğer taraftan tersten gelen bir Fencer var bu arada. Bakalım Fencer yakalayabilecek mi? Yalnız Fencer'la beraber Thaldrin de kendi ışınlarını kullanıyor. Fencer'a belki de yardımcı oldu orada Gragas ultisi ama Bard onu yakalamayı başardı. Al sana bir Zhonya. Fencer'dan sıçra geliyor, yeterli değil. Takazlaya başladı.
Kaseye düşecek.
Achuu. Yalnız Thaldrin, Scumbag Thaldrin orada sıçrayla beraber skor almayı başardı.
Bakar mısın? <laughs> Hop 1-1 başladı bu arada orada.
Bard seyahat hizmetleri Thresh'ten sonra ikinci seyahat acentesini açtı.
Bu arada Millennium dedim. Copenhagen Wolves, onu da söyleyeyim. Yanlış olmasın.
Evet, Copenhagen Wolves karşısında 3-2 kazanmışlardı.
Evet.
Dumble'dan güzel bir yem geldi.
Nereye? Dumble değil mi?
Dumble yemledi onu orada ya.
<laughs> Evet ya.
Stomage'i yemledi.
<laughs> Bunun sonunda ne var? Ne var lütfen? Al.
<laughs> Evet Lütfücüğüm. Ve Nexus'a son vuruşta geldi.
Çok iyisin lütfen.
Yani Supermassive adına alınmış çok ciddi bir galibiyet. Çıkmasıyla alakası var bence bu durumun. Şimdi Stomage'i içeriye yolladı Dumble.
Ya da
Al da gel koçum dedi. Stomage içeri giriyor, alabilecek mi? Almayı başardı.
aldı. Aldı. Daha doğrusu ilkini çaldırmışlar. Burada Stomage bekliyor bu arada. Yine mi?
Yalnız bu sefer yanında Bard yok. Direkt çaldı, inanılmaz.
Yine çaldı. Yine çaldı. Stomage ne yapıyorsun?
Yalnız şimdi Crossman'ı yakaladılar. Crossman bu sefer Zhonya'sı yok.
Crossman tam da diyorduk.
Bu sefer Zhonya'sı yok. Kaze sıçrayı kullandı ama geri gel.
Bir de Kaze'yi alacaklar.
Gel buraya dedi adeta Stomage. Kaze'nin uğultulu kasırgası var mı?
Koca bir Ramus.
Hiç fark etmiyor. Bir anda 5'e 3 kaldılar. Stomage'den bu arada kaçan bir vücut darbesi. Biraz erken attı orada ama arkada Açu'yla Naru adeta ifadesini alıyor rakibinin.
Ramus.
Şimdi Ramus içeri girdi. Kaze'den ulti orada birazcık iyileşecekler. Sivir'den boşa giden bir bumerang. Thaldrin içeride. Stomage bu arada Fencer'la Kaze'yi takım arkadaşlarına yine servis etti.
Oo.
Reach o geçitten geçti. Achuu öbür tarafta yakalandı ama Fencer'ın canı oldukça azalıyor.
Saldırı geliyor.
Thaldrin güzel bir dengeleyici geldi.
Crossman'in üzerine gitti. Orada ve Crossman düştü.
Crossman düştü ya. Naru da düşmedi.
Crossman düştü.
Naru düşebilir.
Naru düşmedi. Naru düşmedi.
Hayır düşmedi. Oyun bitiyor.
Ulti ıskaladı. Hep Trundle düştü.
Seri bitiyor.
Ve üzerine şimdi Açu geldi. Orada skor almayı başaracak.
Şimdi üzerine gelen Reach'i görüyoruz. Yalnız Stomage vücut darbesiyle beraber oradan çıkmaya çalışacak. Seviye farkı oldukça yüksek orada. Bir seviye farkı çok yüksek dediğim Reach'in bu arada orada sıçrasını kullanması gerekti.
Oo, Fencer.
Fencer orada canından olacak gibi görünüyor.
Dumble oradan.
Thaldrin de katılacak partiye usta olarak geri gelecek. Reach içeri girdi ama bu Reach'in sonu olabilir.
Oo.
Tekrar Naru orada zinciri tutturmuş. Dumble geliyor arkadan. Koza Koza'ya gerek bile kalmamış.
Burada kalayım demek için.
Reach bu arada biterken o iş hiç kolay değil ve Naru şu anda kan kokusunu arıyor. Birini bulabilecek miyim diye bekliyor. Reach yakalandı. 3 kişiye tutan bir mükemmel bir vücut darbesi geldi.
Oo.
Victor'dan bu arada fena olmayan bir duş geldi oraya. Sup. Orada Açu'yla beraber Kaze skorunu alıyor.
O.
Stomage ön saplarda yine iki kişiye tutan bir vücut darbesi. Şu anda Gragas oyunlarıyla Stomage adeta ders veriyor. Orada 1'e 1'i denedi. Düzeltiyorum, 2'ye 1'i denedi ama başarılı olamadı arka tarafta Fencer. Kill içinde başı dertte. Onlar düşecek mi bakalım. Haldun ultisi niye yeterli olmadı? Açık kovalayabilir. Sıçra!
Açıya bakar mısın?
Işık geçişi!
<laughs> Bu arada 3. skor, 4. skor gelecek.
2'de 2 yapmayı başardı.
2 tane 2'de 2 yaptı.
Top tırnak içinde neden satacağı belli olmaz.
Yine.
Crossman ne çektin Crossman? Sıçrası da yeterli olmayacak. O
Victor çıkıp geri düşseler ve rakibin... Oo.
Ben böyle düşme animasyonu görmedim. Trundle ortadan kayboldu. Bu maçtan sonra bir kontrol edelim. Hala şampiyon havuzunda mı acaba Trundle?
<laughs> Yok artık. Bu arada Lee de düşüyor. Kase orada takım arkadaşı tarafından kurtarıldı. Açu da orada resmen eğleniyor.
Ama bir Malkoçoğlu gibi üzerine doğru gidiyor ama Malkoçoğlu'nun sonu iyi oldu mu derken ve serinin 4.
Bu arada iyi oldu.
maçında da yok.
Her seferinde.
Küçük adı Malkoçoğlu.
Yani.